Merhabalar, adım Sakhi, 29 yaşındayım. Türkiye'de yaşıyorum. İstanbul dışında geliyorum. Son zamanlarda saç ektirmeyi düşünüyordum. İnternet ve sosyal medya üzerinden bayağı yoğun bir araştırma yaptık. Orada MedHair Clinic'le tanıştım. İletişime geçtim. Bayağı bir sıcak karşılama gördüm. Ve orada <clears throat> bu klinik bu işte bayağı başarılı olduğunu öğrendim. Sadece tek bir sorun vardı. Acaba operasyon sırasında veya esnasında herhangi bir ağrı veya sızı var mı diye. Onu da dün operasyon esnasında öğrendim. Hiçbir ağrıma ve sızma yok. En başta Vedat Bey ve bütün MedHair Clinic <clears throat> kadrosuna teşekkür ediyorum. Herkese tavsiye ederim.